Afganistan'ın Pakistan sınırındaki Paktiya vilayetinde iki ülke sınır güçleri arasında çatışma çıkarken, Pakistan yirmi dokuz Afgan karakolunu ele geçirirken, iki yüz Afgan askeri yok edildi. Paktiya'nın Pakistan sınır hattına yakın birçok bölgesinde Afgan ve Pakistan sınır güçleri arasında çatışma yaşandı. Güvenlik kaynakları, Afganistan güçlerinin iki ülke sınırı olarak kabul edilen Durand hattı yakınlarındaki Pakistan üslerini hedef aldığını ve saldırıların Pakistan'ın hava operasyonlarına misilleme niteliğinde olduğunu bildirdi. Kaynaklar, söz konusu üslerden bazılarının ele geçirildiğini aktarırken, çatışmalarda on iki Pakistan askerinin de öldüğünü öne sürdü. Bölge sakinleri, eyaletin Dentpatan bölgesinde çıkan çatışmalar nedeniyle sivillerin evlerini terk etmek zorunda kaldığını belirtti. Pakistan güvenlik yetkilileri, ordunun saldırılara derhal ve güçlü şekilde karşılık verdiğini, Afgan tarafına ait birçok üs ile militan mevzilerinin ağır hasar aldığını aktardı. Yetkililer, Pakistan ordusunun topçu, tank, hafif ve ağır silahlarla karşılık verdiğini ve operasyonlarda insansız hava araçlarının da kullanıldığını kaydetti. Pakistan Devlet Televizyonu P T V News, güvenlik kaynaklarına dayandırdığı haberinde, Pakistan ordusunun Afganistan'a ait on dokuz karakolu ele geçirdiğini açıkladı. Ele geçirilen karakollarda bulunanların öldürüldüğü, Afganistan güçlerinin bazı karakolları terk edip kaçtığı, bazılarında ise yangın çıktığı kaydedildi. Pakistan yerel kaynaklarına göre, Pakistan ile Afganistan arasındaki Torkhem sınır kapısı, gece boyunca çeşitli yerlerde çıkan çatışmaların ardından kapatıldı. Afganistan tarafı, sınır kapısını yolcu geçişlerine, transit trafiğe ve mültecilere kapattığını doğruladı. Kaynaklar, Pakistan tarafından yapılan havan mermisi atışlarının, Paktiya vilayetinin Aryub Zazi bölgesi ile Angor Adda bölgesinde hala sürdüğünü belirtti. Afganistan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Pakistan'a karşı yürütülen misilleme ve başarılı operasyonların gece yarısı itibarıyla durdurulduğunu ancak ülkenin topraklarını kararlılıkla savunmaya hazır olduklarını yineledi. Afganistan Yönetimi Sözcüsü Zabihullah Mücahid, yaptığı basın açıklamasında, Pakistan sınırında yaşanan çatışmada elli sekiz Pakistan askerinin öldüğünü, otuz askerin yaralandığını öne sürdü. Afganistan tarafından ise yirmiden fazla kişinin öldüğünü veya yaralandığını açıklayan Mücahid, çatışmaların Katar ve Suudi Arabistan'ın arabuluculuğunun ardından durdurulduğunu söyledi. Mücahid, Pakistan tarafında düzenlenen operasyonların ardından çok sayıda silah ve teçhizatın Afgan sınır muhafızlarının eline geçtiğini iddia etti.
Pakistan ise iki yüz Afgan gücünün yok edildiğini kaydetti. Öte yandan hem Pakistan hem de Afganistan birbirini sivillere ateş açmakla suçladı. Pakistan Cumhurbaşkanı Asıf Ali Zerdari, yaptığı açıklamada, Afganistan yönetimini, topraklarında faaliyet gösterdiğini belirttiği terör unsurlarına karşı somut adım atmaya çağırdı. Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif de açıklamasında, her türlü provokasyona karşı güçlü şekilde karşılık vereceklerini söyledi. Şerif, Pakistan'ın Afganistan'a, bazı terör unsurlarının Afgan topraklarını kullanarak Pakistan'a saldırılar düzenlediğine dair bilgileri defalarca ilettiğini belirtti. Pakistan Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Muhammed İshak Dar, sosyal medya platformundan yaptığı paylaşımda, Afganistan sınırında yaşanan gelişmelerden derin endişe duyduğunu kaydetti. Dar, Pakistan'ın çatışmalarda Afganistan altyapısını hedef aldığını, sivil kayıpları önlemek için ihtiyatlı davrandıklarını ve sivilleri hedef almadıklarını belirtti. Topraklarını korumak için gerekli önlemleri alacaklarını ifade eden Dar, Pakistan-Afganistan ilişkilerini bozmak isteyen unsurlara karşı somut önlemler almasını talep etti. Amerika'nın iki bin yirmi bir yılında Afganistan'dan çekilmesinin ardından Taliban, başlangıçta Afgan güçlerine yönelik olmak üzere A B D tarafından tedarik edilen yaklaşık yedi virgül bir milyar dolar değerindeki askeri teçhizatı ele geçirdi. Taliban şu anda binlerce araç, uçak ve silahı kontrol ediyor. Ancak bunların çoğu bakım yapılmadığı takdirde kullanılamaz durumda. Toplam yüz altmış yedi adet uçak var, yetmiş sekizi Kabil'de bırakıldı ve silahsızlandırıldı. Bunların değeri dokuz yüz yirmi üç milyon dolar. kırk binden fazla askeri araç Afganistan'da kaldı. üç yüz binden fazla da hafif ve ağır silah Amerika tarafından geride bırakıldı. Amerika tarafından bölgede binlerce elektronik sistemler, gece görüşü ve biyometrik sistemler de Afganistan'da bırakıldı. Öte yandan Türkiye'nin Gazze'de garantör ülke olması ve görev gücünde yer alması gündemdeki yerini korurken, Rusya doğumlu eski İsrail subayı Gregory Tamar, on yıl sonra Gazze'nin bir Türk askeri üssüne dönüştürüldüğü gerçeğine uyanmak istiyor muyuz sorusunu sordu. İsrailli subay, bizi iki taraftan boğmak istiyorlar. Türk ordusu ciddi bir askeri güç. Bunu herkes hesaba katıyor. Biz de katıyoruz. Türklerin Gazze'deki varlığı Mısır ve Suudi Arabistan'ın hoşuna gitmeyecek. İsrail'in Mısır ve Türkiye arasındaki çelişkileri sürekli kullanması gerekiyor. Arap ülkelerini Türklere karşı kışkırtmalıyız dedi.
İsrail merkezli Hayom gazetesi de Gazze Anlaşması'nın gerçek kazananlarının Gazze'de değil, Ankara ve Doha'nın lüks saraylarında olduğunu yazdı. Haberde, gündemi belirleyen Katar-Türkiye-Hamas ekseni ve bu anlaşmadaki büyük zaferleri hikayenin sonu değil, bu sadece başlangıç. Çok yakında bu eksen, A B D ile İsrail'in engellemeye çalıştığı şeyi talep edecek, Filistin devletinin kurulmasını. Tüm bunlar, uzun vadeli stratejik bir vizyon yerine taktik ve ekonomik kazanımları önceleyen kısa vadeli bir siyaset tercih edilmesinin sonuçları. Anlaşmadan faydalanan iki kesin kazanan var, Türkiye ve Katar. Anlaşmayla sadece rehineler serbest kalmıyor, aynı zamanda Müslüman kardeşler stratejik bir zafer kazanıyor dedi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan barış anlaşmasına uyması konusunda İsrail'i uyardı. İsrail hükümetinin, attığı imzanın arkasında durması gerektiğini ifade eden Erdoğan, bölgedeki herkesle birlikte kendi vatandaşlarının da güvenliğine tehdit oluşturan saldırgan politikalarına tamamen son vermelidir. Gazze'ye insani yardım girişlerinde hiçbir pürüz çıkarılmamalıdır. İki devletli çözüm, bölgemizde kalıcı barışın anahtarıdır. İki devleti çözümün, Müslümanı, Hristiyan ve Musevisiyle bölgedeki tüm halklar için en hayırlı yol olduğuna inanıyoruz. Biz, dün olduğu gibi yarın da adil barışı savunmaya devam edeceğiz. İki yıl boyunca çok büyük acılar çeken, çok ağır zulümlere maruz kalan Filistinli kardeşlerimize tüm gücümüzle sahip çıkacağız dedi. Öte yandan Türkiye'nin Suriye'ye yönelik adımları devam ederken, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve MİT Başkanı İbrahim Kalın, Suriye Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani ile Ankara'da bir araya geldi. İki taraf, iki ülke arasındaki koordinasyon ve anlayışın güçlendirilmesi çerçevesinde terörle mücadele, sınır kontrolü, istikrarın artırılması, işbirliği ve ortak eğitim alanlarındaki ortak konuları ele aldı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, başta P K K, Y P G, S D G olmak üzere hiçbir terör örgütünün bölgede kök salmasına, komşularımızda farklı adlar altında faaliyet göstermesine müsaade etmeyeceğimizi bir kez daha hatırlatmak isterim. P K K ve iltisaklı tüm gruplar, alınan fesih kararı kapsamında derhal tüm terör faaliyetlerine son vermeli, başta Suriye olmak üzere farklı coğrafyalarda ve isimler altında faaliyet gösteren tüm uzantıları bir an önce ve koşulsuz şekilde silahlarını teslim etmelidir dedi. Diğer yandan Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Suriye'ye ziyarette bulundu. Görgün, Suriye Savunma Bakanı Murhaf Ebu Kasra ile bir araya geldik. Ziyaret programımız çerçevesinde ayrıca, Şam Büyükelçiliğini ziyaret ederek Büyükelçimiz Burhan Köroğlu ve kıymetli diplomatlarımızdan yürütülen faaliyetler hakkında bilgi aldık dedi.